Merhaba arkadaşlar. 12. sınıfın 2. ünitesi olan Anadolu'da İslam, yani dini anlayış ve kültürümüzün oluşmasına etkili olan bazı şahsiyetler. Bu biraz da konu tekrarı oluyor arkadaşlar. Çünkü YKS'de yani TYT'de çıkacak din soruları sadece birinci dönemden sorumlu olduğumuz için biraz da konu tekrarı olsun diye bu videoyu çekiyorum. Evet, dini anlayış ve kültürümüzün oluşmasına etkili olan bazı şahsiyetleri tanıyacağız. Bu ünitede bunlar önemli, sınavda çıkma ihtimali yüksek. Ebu Hanife, ölüm tarihi 767. Asıl adı Numan bin Sabit'tir. Arkadaşlar bu mezhep kurucularının, yani bu kültürümüzün oluşmasına etkili olan şahsiyetlerin asıl adlarını bilmemiz önemli. Çünkü sorular buradan gelebilir, çıkabilir. Hanefi mezhebinin önderidir. İmam-ı Azam adıyla şöhret bulmuştur. Yani Türkçe karşılığı Büyük İmam adıyla şöhret bulmuştur. Akaid yani kelam alanında ehli sünnet mezhebinin şekillenmesine öncülük etmiştir. Küfe ekolünün üstadı kabul edilen Hammad bin Süleyman'dan ders almıştır. Kimden ders almıştır? Küfe ekolünün üstadı kabul edilen Hammad bin Süleyman'dan ders almıştır Ebu Hanife. Evet, hangi metodu kullanmıştır Ebu Hanife? Kıyas metodunu kullanır. Toplumun ve bireyin yararını ön planda tutardı. Toplumun ve bireyin yararını ön planda tutar. Ebu Hanife'nin akaid yani kelam ile ilgili görüşleri El Fıkhul Ekber adlı eserinde toplamıştır. Ebu Hanife'nin önemli eserlerinden biridir. El Fıkhul Ekber adlı eserini bilmemiz gerekiyor. Evet, ikinci mezhep kurucusuna geçiyoruz. Cafer Es-Sadık, ölüm tarihi 765. Caferi mezhebinin kurucusudur. Dedesi Zeynel Abidin ve babası Muhammed Bakır'dan ders almıştır. Tekrarlıyorum. Dedesi Zeynel Abidin ve babası Muhammed Bakır'dan ders almıştır. İslami ilimlerde derin bilgisi olan biriydi. Şii mezhebince masum sayılan 12 imamdan biri kabul ediliyor Cafer Es-Sadık. Evet, üçüncü mezhep kursuna geçiyoruz. Öncülüğünü yapan Maturidi, ölüm tarihi 546. Asıl adı Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed'dir. Maturidi'nin asıl adı Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed'dir. İtikadi mezheplerden Maturidiliğin öncüsüdür. Daha çok akaid yani kelam alanında tanınmıştır. En tanınmış eseri Tevhid adlı kitabıdır. Bu kitapta inanç konuları ve itikadi tartışmalar yer almaktadır. Diğer önemli eseri ise Tevilatül Kur'an adındaki tefsir kitabıdır. Maturidi'nin en tanınmış, tekrarlıyorum arkadaşlar çünkü eserler önemli. Maturidi'nin en tanınmış eseri Tevhid adlı kitabıdır. Diğer önemli eseri ise Tevilatül Kur'an adındaki tefsir kitabıdır.
Dördüncü şahsa geçiyoruz. Şafi, ölüm tarihi 820. Şafi mezhebinin imamıdır. Soyu Hazreti Peygamber'in dördüncü kuşaktan dedesi olan Abdülmenaf'a dayanır. Bu nedenle ona Kureyş kabilesinden gelen anlamında Kuresi de denir. Şafi'nin metodunda sünnet yani hadis merkezi bir yere sahiptir. En önemli eseri Risale, hukuk metodolojisinin ilk kitabı olarak tanınır Risale. El-Um adlı eseri de vardır. Yani Şafi dediğimiz zaman eserleri El-Um ve Risale olarak iki tane eseri olduğunu da bilelim arkadaşlar. Diğer bir şahsiyetimiz Eşari. Ölüm tarihi 336. Dediğim gibi arkadaşlar asıl adlarını bilmemiz gerekiyor. Asıl adı Ebul Hasan Ali bin İsmail'dir. Hocası Ebu Ali el-Cübbari'nin etkisiyle akılcı bir mezhep olan Mutezile mezhebini benimsemiştir. Lütfen buraya dikkat edin arkadaşlar. Eşari, hocası Ebu Ali el-Cübbari'nin etkisiyle akılcı mezhep olan Mutezile mezhebini benimsemiştir. Mutezile mezhebini çok akılcı bulan Eşari bu mezhebi terk ediyor ve Ahmet bin Hanbel'in mezhebine mensup oluyor. Ancak kısa zamandan sonra itikadi esasları aklın ilkeleriyle destekleyen yeni bir yol benimsiyor. Bu yeni mezhep Maturidiliğin yöntemine paralel olup ikisi birlikte Sünni kelamı ortaya çıkarmıştır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Eşari Mutezile mezhebini çok akılcı buluyor ve bu mezhebi terk ediyor. Daha sonra Ahmet bin Hanbel'in mezhebine mensup oluyor. Ancak kısa zamandan sonra itikadi esasları aklın ilkeleriyle destekleyen yeni bir yol benimsiyor. Bu yeni mezhep Maturidiliğin yöntemine paralel olup ikisi birlikte Sünni kelamı ortaya çıkarmışlardır arkadaşlar. Evet, eserlerine geçiyoruz. Eşari'nin en tanınmış eserleri Makalat ve El-İbane'dir. Her ikisi de kelam alanında yazılmış olan eserlerin ikincisi Ehl-i Sünnet itikadına geçtiği dönemde yazmıştır. Evet, diğer bir şahsiyet Ahmet Yesevi. Ölüm tarihi 12. yüzyıla denk geliyor. Türkistan'ın piri diye ünlenen mutasavvıf ve şair biridir. Orta Asya Türklerinin din ve tasavvuf hayatında derin etkiler bırakmıştır. En tanınmış eseri Divanı Hikmet adlı kitabıdır. Ahmet Yesevi'nin en tanınmış eseri Divanı Hikmet'tir arkadaşlar.
Evet, diğer bir şahsiyetimiz Mevlana Celaleddin Rumi. Ölüm tarihi 1273. Asıl adı Muhammed bin Muhammed'dir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin asıl adı Muhammed bin Muhammed'dir. Mevlevilik tarikatının kurucusu, mutasavvıf ve şairdir. En kıymetli dostu Şems-i Tebrizi'dir. Ölümü düğün gecesi anlamında Şebi Aruz olarak anılmıştır. Yani ölüm bir son değil, bir başlangıç olarak görüyor ve ölümü düğün gecesi anlamında Şebi Aruz olarak anılmıştır. Vahdet-i vücut öğretisini kabul etmiştir. Eserleri Divan-ı Kebir, Mesnevi, Fihi Mafi, en meşhur eseri ise herkesin de bildiği gibi birçok Mevlana'yı seven, Mevlana'yı takip eden, Mevlana'yı okuyan insanların bildikleri bir eseridir. Mesnevi, tekrar ediyorum, Mevlana'nın eserleri Divan-ı Kebir, Mesnevi, Fihi Mafi. En öne çıkan ve en meşhur olan eseri ise Mesnevi'dir arkadaşlar. Ünitenin sonuna geldik. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.